Dostlarım selamun aleyküm. Bugün size mübarek Miraç kandilinde okuyabileceğimiz çok güzel bir dua öğreteceğim. Bütün dileklerin, bütün niyetlerin kabul olması için arkadaşlar okuyabileceğimiz güzel bir dua var. İnşallah. Tabi Miraç çok önemli bir gece. Dinimizin mübarek saydığı 5 gece var biliyorsun. Mevlid kandili, Regaib kandili, Miraç kandili, Berat kandili ve Kadir gecesi. Bu 5 geceden bir tanesi Miraç gecesidir. Peygamberimiz bu gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan ötelere gidiyor ve Allah Celle Celaluhu ile görüşme gerçekleşiyor. Ve Allah Teala nice güzel mucizelerle, nice güzel hediyelerle dönüyor. Hepsini anlatacağım size. Ve kalbinizden geçen bütün duaların kabulü için inşallah niyetlerimizi alalım. Ne istediğine dikkat et bak bu gece. Bu gece ne istediğine dikkat et. Niyetini al, bu duaya devam et. Biiznillah çok fayda göreceksin. Hemen şöyle videoyu bir beğenelim, kanalımıza abone olalım. Ondan sonra da kardeşler ben de videomuzu, sohbetimizi size anlatayım. Yorumlara da birer tane amin yazmayı ihmal etmeyin inşallah. Yorumlarda bir kabarık olsun ki videomuzu daha çok insan görsün, tamam mı? Bu duaları daha çok insan okusun. Sevgili dostlarım, tabi dileklerimizin, niyetlerimizin gerçek olması için bir takım dualar söylüyoruz. Bir takım dualarla Allah-u Teala'ya yalvarıyoruz. Ondan sonra ben de bu dualarımızın kabulü için meşgul olabileceğimiz zikirleri, evrad-ı şerifleri sizlerle paylaşıyorum. Onlardan birkaç tanesini derledim. Çok güzel dualar, çok büyük dualar. Kur'an ayetlerinden, Esma-ül Hüsna'lardan, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın okuduğu ve tavsiye ettiği dualardan örnekler var kardeşlerim. İnşallah Rahman şöyle bir paylaşalım bu duaları, tamam mı? Benle beraber siz de içinizden okuyun, eşlik edin kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu Ya Kayyum Ya Daimu Ya Samed. Es'eluke bi rahmetikelleti vesi'at kulle şeyin en tusliha li fi dünya ve ahireh ve en tucibe li haceti.
Dua bu kadar. Yavaş yavaş anlaşılsın diye makamla okudum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu Ya Kayyum Ya Daim Ya Samed. Es'eluke bi rahmetikelleti vesi'at kulle şeyin en tusliha li fi dünya vel ahire ve en tuciba li haceti deyin. Sonra dileklerinizi söyleyin. Haceti kelimesinden sonra Ya Rabbi annemi, babamı, çoluk çocuğumu, evlatlarımı, ailemi, beni affet. Dualarımı kabul et. Günahlarımı bağışla ya Rabbi. Borcumdan, derdimden beni kurtar ya Rabbi. Depremden, afetten, zelzelelerden, yangınlardan, sellerden, görünür görünmez kaza belalardan beni, sevdiklerimi, ümmeti Muhammed'i koru ya Rabbi. Güneydoğumuzda, Maraş'ta, diğer illerde meydana gelen depremlerde zarar gören kardeşlerime yardım eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Mübarek Miraç gecesinde meydana gelen bütün mucizelerden, bu gecenin nurundan, feyzinden nasiplenmeyi bana ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Gibi böyle dualarımızı söyleyelim, tamam mı? Bir tane daha Kasas suresinin bir ayetini söyleyeceğim. Bu da çok güzeldir ha. Bunu en azından bir 33 tane şöyle bir tesbih, 33 tane gücün yetiyorsa 99 tane dönmende çok fayda var. 99 defa söylemende çok büyük fayda var inşallah. Kasas suresinin arkadaşlar 24. ayetidir bu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Sadakallahu lazim. Bu kadar dua. Bu 100 defa okursun da bunu. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir diye böyle okuyalım. Anlamı ne biliyor musun? Ya Rabbi, Ya Rabbi, bana indireceğin her hayra çok muhtacım. Ya Rabbi sana indirdiğin her şeyde muhtaç olan birisiyim. İndirdiğin her şeyde sana çok muhtacım. Her hayırda ya Rabbi. Bol bol bunu okuyalım. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Bak bir dua daha söyleyeyim size. Çok güzel dua be. Enbiya suresinden La ilahe illa ente subhanek. İnni kuntu minez zalimin. Yunus peygamberin duası. Zaten alimler, Allah dostları şu deprem süresince bu duayı bol bol her gün 100 defa okumayı bize tavsiye etmişlerdi. Hele hele arkadaşlar Yunus peygamberi balığın karnındaki o meşakkatten, o mihnetli durumdan Allah Teala bu duanın vesilesiyle kurtarmış ve bu duayla dua edenlerin de sıkıntısını alırım diye ifade etmiş. Hadis-i şerif var bu konuda da. Kim diyor bir derde düşerse, bir sıkıntısı olursa, değil mi? Bir sıkıntım var, ondan kurtulmak için bir dilek, bir duan var. İşte bu duayı oku ve Allah'a kalbini aç. Allah'a elini aç, Rabbine arz et halini. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin.
Sonra şey duası çok güzel. Bak bu gece dilek duası mahiyetinde okuyabileceğiniz muazzam bir dua daha geliyor kardeşlerim. Ya Hayyu Ya Kayyum bi rahmetike estağithu. Ya Hayyu Ya Kayyum bi rahmetike estağithu. Ey hay olan, her daim diri olan ve kayyum olan Rabbim. Ya zaten Hayyu ya Hayyu Ya Kayyum ismi azamdır derler birçok rivayette. Ey hay ve kayyum olan Rabbim, rahmetinle yardım diliyorum senden ya Rabbi. Bu da çok güzel bir dua. Yine namazlarımızı süsleyen bir duamız var. Peygamberimiz o duayı da öğretti. Bu gece yine dualarımızı yaparken bu duayı da okuyalım, ihmal etmeyelim. Bak çok güzel bir gece. Çok büyük füyüzat var. Allah Teala gece yarısı olunca dünya semasına yakın bir yere tecelli eder. Yok mu isteyen vereyim der. Yok mu duası olan kabul edeyim. Yok mu derdi olan gideri vereyim. Yok mu hastalığı olan şifa vereyim. Yok mu günahına tevbe eden onu affedeyim diye Allah Teala böyle seslenirmiş. Nida edermiş. Biz de diyelim ki Allahümme Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Namazlarımızda okuyoruz da hep Rabbena firli. Ya Rabbi beni affet. Annemi affet, babamı affet, günahlarımızı affet ve hesap gününde bütün müminlere de merhamet et ya Rabbi şeklinde bir duadır. Bu duayı da inşallah okuyabiliriz kardeşler. Peygamberimizin Miraç hadisesini yaşadığı gece, dinimizin önem verdiği bir gece. İnşallah biz de bu dualarla kardeşlerim dua edelim. Allah'a sığınalım değerli kardeşler. Allah cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar yardımcısı olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Yeni bir sohbette yine görüşmek ümidiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah yar yardımcınız olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.